Celali Tuning YouTube kanalından herkese merhaba. Görüşürüz abi. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bayramdan sonraki ilk mesai günümüz, aracımız Nissan Qashqai. Kaç model abi araç?
Yirmi yirmi.
iki bin yirmi model, on nokta bir inç dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızalı, Android on bir sürüme sahip Q L E D ekran bir cihaz takacağız. Aracını teslim aldık. Ben yoğunluktan dolayı artık fazla detaylı montaj videosu çekemiyorum. Bizim Burak Usta da şöyle göstereyim size. Fazla anlatmayı sevmiyor. Usta kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kenar plastiklerini söküyor. Yıldız tornavidalar var dört tane, onları söküyor. Ürünümüz söket söket arkadaşlar. Tamamen orijinal, diğer videolardan biliyorsunuz. Her şeyimiz çalışacak. Montajı bittikten sonra detaylı cihaz anlatımını tekrardan sizlerle paylaşacağım. Montajdan sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar iki bin yirmi model Nissan Qashqai araç multimedya montajımızı bitirdik. Şu an kablosuz CarPlay menüsündeyiz. Ee, kablolu da olabiliyor. Kablolu Android Auto özelliği var arkadaşlar. Şöyle buradan car diyelim. Şu an araba menüsündeyiz. Buradan ürünü kullanabiliyorsunuz. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızalı, kablosuz CarPlay'li bir ürün. Android on bir sürüme sahip arkadaşlar. Evet, Play Store üzerinden YouTube, işte Yandex Navigasyon, Google Maps gibi bütün uygulamaları kullanabilirsiniz. Burada temalarımız var. İstediğiniz temayı seçip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Frene basar mısın abi? Bas frene. Geri vites kameramız aktif bir şekilde çalışır. Ürün söket sökete tamamen direksiyon kumandalarımız aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ee, daha sonra kolçak içerisinde orijinal U S B'miz var. A U X'umuz var. Onlar orijinal bir şekilde çalışır. Cihazımız Q L E D ekrana sahipti. E, iki yıl garantili bir ürün, on nokta bir inç büyüklüğünde arkadaşlar. Gayet hızlı, akışkan, güzel bir cihaz. Bluetooth özelliği var. Bluetooth üzerinden e, müzik dinleyebilirsiniz. E, Wi-Fi üzerinden internet bağlayarak bütün internet uygulamalara girebilirsiniz. İşte orijinal U S B'deki müzikleri dinleyebilip filmleri seyredebilirsiniz. Gayet şık, estetik bir şekilde oldu. Farları yakar mısın abi? Farlar şöyle. Farlar yandığımızda şu kenar lambalarımız yanar. Ekran kısılır gece modunda. Yine buradan da cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Radyomuz aktif bir şekilde çalışıyor. Gayet güzel bir cihaz arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. Tüm Türkiye'ye gönderimini sağlıyoruz. Gelirseniz yarım saat kırk beş dakika montaj süresi var. Ücretsiz bir şekilde montajını yapıp sizlere teslim ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri beğenmeyi unutmayın. Telefon numaramı söylüyorum: sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş. Bu numaradan ulaşarak detaylı fiyat bilgisi, ürün özellikleri hepsini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'da, Facebook'ta, TikTok'ta, YouTube'da, Google'da Celali Tuning aratarak her yerden bize ulaşabilirsiniz. Yaptığımız uygulamaları görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.